Herkese merhaba. B M W markasının yeni X üç yirmi modeli Türkiye özel motor seçeneğiyle satışa çıktı. Türkiye'ye özel olarak üretilen yeni B M W X üç yirminin yüzde seksen Ö T V dilimine giren yeni bir nokta altı litre hacmindeki mild hibrit benzinli motoru yüz doksan beygir maksimum güç ve üç yüz on Newton metre maksimum tork değerleriyle dikkat çekiyor. Sürücüsünü sıfırdan yüz kilometre hıza yalnızca sekiz nokta dört saniyede ulaştıran motor, mild hibrit teknolojisinin avantajı sayesinde yüz kilometrede ortalama yedi nokta dört ila sekiz nokta iki litre yakıt tüketimiyle performans ve verimliliği bir arada sunuyor. Yeni B M W X üç yirmi, M Sport ve X-Line tasarım paketleriyle farklı karakterler sunarken dikey ve çapraz çıtalı yeni B M W böbrek ızgaraları ve B M W Iconic Glow kontür aydınlatmalarıyla ön tasarımda dikkatleri üzerine çekiyor. Yeniden tasarlanan keskin hatlı arka bölüm, T şekilli arka aydınlatmalar ve parlak siyah detaylar sayesinde X üç yirmi güçlü ve modern bir duruş sergiliyor. Opsiyonel olarak sunulan M Shadow farlar, M Sport fren diskleri, koyu mavi kaliperler ve M Sport Pro donanımları da sportif karakteri tamamlıyor. Yeni B M W X üç yirmi, günlük sürüşü ileri seviyeye taşıyan kapsamlı donanımlarla öne çıkıyor. Sürüş Asistanı Plus, Stop and Go fonksiyonlu aktif cruise kontrol ve şerit takip asistanı gibi akıllı sistemlerle güvenliği artırırken park asistanı, geri görüş kamerası, aktif park mesafe kontrolü ve geri sürüş asistanı gibi özelliklerle manevraları zahmetsiz hale getiriyor. B M W Live Cockpit Plus on iki nokta üç inç dijital gösterge paneli ve on dört nokta dokuz inç yüksek çözünürlüklü kontrol ekranı ile sürüş deneyimini dijital olarak zenginleştiriyor. Harman Kardon Surround ses sistemi, on beş hoparlör ve yedi yüz elli watt gücüyle kabin içini adeta bir konser alanına dönüştürüyor. Kablosuz şarj ünitesi, geniş yüzeyi sayesinde büyük cihazlara da uyum sağlarken L E D ambiyans aydınlatmasıyla iç mekana şıklık katıyor. Konfor erişim sistemi, fiziksel anahtara gerek kalmadan kapı ve bagaj kilidini temassız açma imkanı sunuyor. B M W Digital Key Plus, aracı anahtar kullanmadan açıp çalıştırmaya olanak tanıyor. Panoramik cam tavan, geniş cam yüzeyiyle iç mekana ferahlık katarken güneş korumalı arka camlar aşırı ısınmayı engelliyor. Elektrikli ve ısıtmalı ön koltuklar, hafıza fonksiyonu ve opsiyonel olarak sunulan üç kademeli ısıtmalı ön ve arka koltuklar her mevsim üst düzey konfor sağlıyor. Connected Plus Unlimited paketiyle entegre SIM kart aracı internete bağlı bir mobil platforma dönüştürüyor. My B M W mobil uygulaması sayesinde sürücüler araçlarına uzaktan erişebiliyor. Kapı kilidini kontrol edebiliyor, canlı trafik verisi içeren B M W haritalara ulaşabiliyor ve güncel yazılımları kolayca yükleyebiliyor.
Yeni B M W X üç yirmi, X-Line tasarım paketi ile beş milyon yetmiş bir bin beş yüz T L, M Sport tasarım paketi ile ise beş milyon üç yüz elli bin yedi yüz T L azami anahtar teslim fiyatı ile Borusan Otomotiv yetkili satıcılarında satışa sunuldu. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.